Bakü'de bir yanardağa geldik. Ama biz yanardağ kriteri içinde lavlar falan göreceğimizi zannediyorduk da normal alev var burada. Meri, nedir bu alevin aslı? Bu yanardağ kraterli, lavlı bir yanardağ değil mi?
Elbette Ahmet. Bakü'deki ünlü yanardağ aslında yanardağ olarak bilinen, yanıcı gazların sürekli olarak alevlenmesiyle yanan doğal bir ateş dağıdır. Yanardağın ardındaki gerçek, Abşeron'un altındaki dev doğal gaz rezervleridir. Yerin derinliklerinden yükselen bu gazlar, yüzeydeki çatlaklardan dışarı süzülür. Bir zamanlar yıldırım çarpmasıyla, bazen de bir çobanın yanlışlıkla yaktığı bir kıvılcımla alev alır ve bir kez tutuştu mu, hiç sönmeyen ateşler haline gelir.
Hava soğuktu. Bakü'de dolaşıyorduk, üşümüştük. Yanardağ'a geldik, içimiz ısındı. Tabii içimiz ısınınca ilk aklımıza gelen bu ateşte ne yapılabilir? Tabii ki mangal yapılır, alevde ızgara yapılır. Kömür ateşi değil, gaz ateşi. Hiç denemedik, gaz ateşinde olur mu? Bence olur. Buraya kuzuyu koyacağız, çevireceğiz. Doğal gazda kuzu çevirme.
Ahmet, aklın fikrin yemekte. Bence ortamın güzelliğine odaklan.
Kuyuya para atanları gördük de bu ateşe para atanlar ne? Bunda da mı dilek dileniyor?
Zerdüştilerden kalma bir inanışa göre ateş, insanın dileğini göğe taşır ve kötülükleri yakarak temizler. Bu yüzden insanlar yanardağın alevleri arasında bozuk para atarak dilek dilemiş, ateşin onların yükünü alacağına inanmıştır. Yanardağın ateşi hakkında birçok halk hikayesi anlatılır. Bunlardan biri, bir çobanın sürüsünü korumak için dağın eteğinde ateş yakmasıyla alevlerin bir anda tüm yamaca yayılmasıdır. İnsanlar bunun ilahi bir işaret olduğunu düşünüp bölgeyi kutsal kabul etmişlerdir. Bazıları ise buradaki ateşlerin yer altında yaşayan efsanevi ateş ruhlarının nefesi olduğuna inanırdı.
Hava yazdı, ısınmış olduk yanardağımızda. Yanardağ yazısının üst tarafını krater olarak düşünüyorduk ama düz bir alanmış. Bari hani turistler için para verip giriyorsun buraya. İnsan bir oyar, krater süsü verir değil mi? Bunu niye düşünemiyorlar ki?
İşte Yanardağ yazısı, işte üst taraf dümdüz.
Ahmet, bu sürekli yanışın nedeni gaz akışının durmaksızın devam etmesi. Bu yüzden Yanardağ, klasik bir volkan gibi lav püskürtmez, fakat doğal gaz volkanı sayılabilecek türde bir jeolojik fenomendir. Yanardağ'ın ateşi yüzyıllar boyunca insanların ilgisini çekti. Antik Persler ve Zerdüştiler için bu alevler kutsal sayılıyordu. Ateşi tanrısal bir güç olarak gören bu kültürler, Abşeron Yarımadası'nı ateş diyarı olarak adlandırdı. on üçüncü ve on dördüncü yüzyılda bölgeyi ziyaret eden ünlü gezgin Marco Polo, burada hiç sönmeyen ateşlerden bahseder.